Onu yıkacağım.
Kapatıyoruz. Son oyunlar. Sonra herkes dışarı.
otuz yıldan fazladır aynı şeyi yapıyor.
Benim adım Oyunbozan Ralph. Onu yıkacağım. otuz yıldır bu işi yapıyorum. Artık işinizi sevmek giderek zorlaşıyor.
Tamir edebilirim.
Özellikle bu işi yaptığınız için sevinmeyince.
Onu yıkacağım. Onu yıkacağım. Onu yıkacağım.
Eminim iyi adam olmak güzel bir şeydir.
Güzel bir konuşmaydı Ralph.
Ben Zangief, ben kötü adamım.
Merhaba Zangief.
Merhaba.
Ralph, sen kötü adamsın ama bu senin kötü biri olduğun anlamına gelmez, değil mi?
Zombi, kötü adam.
Merhaba zombi.
Merhaba zombi.
Kendinizi sevmelisiniz.
Artık kötü adam olmak istemiyorum.
Disney sunar.
Ralph oyunu bırakıp gitti.
Oyun Merkez İstasyonu'na hoş geldiniz. Tüm oyun yönlerine giden trenler kalkıyor.
Artık her şey değişecek.
Ralph, oyundan oyuna mı atlıyorsun?
Bu oyundan defol dostum.
Kabul görmek isteyen sıradan bir adamın hikayesi.
Adın ne bakayım?
Oyunbozan Ralph.
O eller niye o kadar büyük öyle?
Bak, nazik olmaya çalışıyorum.
Nazik olmaya çalışıyorum.
Beni taklit ediyorsun.
Beni taklit ediyorsun.
Bu kabalık.
Bu
Ve bu konuşma burada bitmiştir.
Hemen bu konuşma burada bitmiştir.
Disney'den Oyunbozan Ralph. Yakında sinemalarda. Üç boyutlu.